Merhabalar, Arzumun Keyifli Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir tarif hazırlıyoruz. Şöyle kahvemizin yanına ufak atıştırmalık minik toplar hazırlayacağız. Ee, İnşallah sizlerin de beğeneceği bir tarif olması dileğiyle hemen tarifime başlıyorum. Şöyle on, on iki ya da on beş ne kadar e, elinizde hurmanız varsa şöyle çekirdeklerini çıkardım. Sıcak suyun içine bıraktım. iki saat içinde şöyle hemen bir yumuşak hale aldı. Hemen şöyle bir kesici rondo diyebiliriz ya da işte mutfak robotlarınızda olan takım halindeki olan bir rondoyla da yapabilirsiniz. Hemen içerisine ekliyorum hurmalarımı. Devamında betibör bisküvi kullanacağım arkadaşlar. Siz burada burçakla da yapabilirsiniz. Yulaflıyla da yapabilirsiniz. İstediğiniz e, marka ya da istediğiniz bisküviyi kullanabilirsiniz. Ben daha önce e, burçakla yapmıştım. Şöyle içerisine ekliyorum. Tabi burada şimdi kaç tane bisküvi kullanacağımız, yani e, hurmaların verdiği e, nasıl diyeyim size, yumuşaklığa göre bisküvimizi ayarlayacağız. Elimize aldığımızda ne çok yumuşak ne de çok e, sert olmayacak şekilde öğüttükten sonra bakacağız. Sonrasında da Hindistan cevizine bulayacağız. Ve ben şöyle birazcık daha kahvenin yanına olacağı için şöyle bir tatlı kaşığı da kakao ekliyorum arkadaşlar. Ee, burada ceviz ekleyebilirsiniz, içerisine fındık ekleyebilirsiniz, çikolata parçacıkları ekleyebilirsiniz. Yani kaloriyi arttırabilirsiniz de düşürebilirsiniz de. Bu da tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben birazcık daha sade yapacağım bugün ve sonrasında Hindistan cevizine bulacağım. Ve dediğim gibi yine orada Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Şöyle pekmez kullanacağım. Bu dut pekmezi. Şöyle göz kararı döküyorum ama bir tatlı kaşığı yetecektir. Ben daha öncesinde e, keçi boynuzu pekmeziyle yapmıştım. Biraz fazla kaçırmıştım. O zaman biraz damak tadıma uymadı. Bal da kullanabilirsiniz. Hiçbir şey yoksa bal ya da işte pekmeziniz kullanmayı da bilirsiniz. Alternatifler mutfağımızda çoktur arkadaşlar. Hemen e, güzelce bunları püre haline getirelim. Sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar, karışıma bir paket betibör bisküvi gitti. Sizler de ona göre ayarlayabilirsiniz. Ama yumuşak bir kıvam oluyor, onu söyleyeyim. Şöyle bayağı bir yumuşak kıvam oluyor ama toparlaması gayet kolay. Şöyle iki kaşık yardımıyla Hindistan cevizine bulayacağım ve ben Hindistan cevizinin içine birazcık da pudra şekeri karıştırdım. Sonrasında şöyle üzerine bolca diğer bir kaşıkla şöyle ekliyorum.
Ve sonrasında ister yuvarlak ister birazcık daha şöyle kare gibi elimizde düzeltebiliriz. Şöyle yuvarlak da yapabiliriz. Sonrasında şeklini verebilirsiniz.
Anne.
Benim böyle küçük kağıtlarım vardı. İçerisine koydum. Kahvenin yanında e, servis edebilirsiniz sevdiklerinizi. İstiyorsanız birazcık daha koyu kıvam yapabilirsiniz ama benim tercihim birazcık daha böyle e, ağzıma hurmanın gelmesinden yanayım. Gerçi yine de bir paket bisküvi kullanmış oldum. Evet, bu şekilde. Dediğim gibi içerisine çikolata, fındık, ceviz, antep fıstığı, e, süslemek için de gene antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Zenginleştirebilirsiniz. Bu sizin tamamen e, damak tadınıza kalmıştır arkadaşlar. Ama e, kahvenin yanında ya da çocuklarınıza atıştırmalık besleyici bir tarif hazırlayabilirsiniz. Umarım sizlerin de beğeneceği bir tarif olmuştur. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde tekrardan birlikte olma dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.